Sevgili dostlar, güzel insanlar merhaba. Yine yeni bir video analizle karşınızdayım. Öncelikle size video analizlere gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederek başlayayım. Oldukça iyi gidiyoruz. Talepler iyi, analizleri iyi anladığım kadarıyla. Bu da bizi heyecanlandırıyor ve bu da bizim her gün size yeni bir analizle, yeni bir konuyla karşınızda gelmemize vesile oluyor. İlginizden dolayı herkese teşekkür ederim. Bugünkü konumuz özellikle son zamanlarda Hande Fırat'ın gündeme getirdiği karargah rahatsız başlığının üzerine başlayan, özellikle AKP'nin sürdürdüğü yeni 28 Şubat ile de ilişkilendirdiği tartışmayla ilgili olacak. Dikkat ederseniz Hande Fırat'ın yapmış olduğu o haberden sonra Hürriyet'te küçük bir deprem oldu. Sedat Ergin gitti. Yerine sanırım Fikret Bila gelecek. Ahmet Hakan üzerinden Aydın Doğan Erdoğan'a adeta yalvarıyor. Ahmet Hakan biliyorsunuz Aydın Doğan'ın adı Aydın Doğan'ın dalaksız kalemşörüne çıkmış. Diğer en azından havuz medyası ona böyle sesleniyordu. Şimdi Ahmet Hakan bir yazı, bir özür yazısı yetmiyor. İkinciyi yazıyor, üçüncüyü yazıyor. Bakalım bu nereye kadar gidecek göreceğiz. Özellikle muhalifler Hande Fırat'ın ve Hürriyet'in bu haberi evetçileri konsolide etmek ve evetçileri daha safları sıklaştırmak için yaptığını düşünürken Erdoğan ve taraftarları bunun bir junta girişimi olduğunu düşünüp buradan bir mağduriyet çıkarıyor. Haliyle şimdiye kadar yapılan analizlerde ortak nokta ve ortak değerlendirme bu haberin öyle ya da böyle Erdoğan'ın siyasi geleceğini kurtarmak için, referandumda evetçilerin oylarını artırmak için yapıldığını söyleyen, düşünen, yazan birçok insan var. Ancak bu haberlerde dikkat çeken, ben buna kısmen katılıyorum haliyle, ama ben her zaman olduğu gibi bunun ötesine geçip bu analizlerde size daha farklı bir perspektif sunmaya çalışıyorum. Burada benim dikkatimi çeken başka bu olayla ilgili, bu haberle ilgili yeni gelişmelerin olması. Kimse bunlara dikkat etmiyor ama sizin dikkatinize sunayım. Dikkat ederseniz Hande Fırat'ın bu haberinden sonra yeni bir tartışma başladı. Esasen bu tartışmaya paralel bir tartışma. Öncelikle Cem Küçük gündeme getirdi. Dedi ki aslında 15 Temmuz'u yapanlar general seviyesinde olanlar Kemalistti, FETÖ'cü değildi onların tabiriyle. Şimdi eğer durum böyleyse, yani 15 Temmuz'un generalleri Kemalist ise o zaman bir albayın generale emir vereceği düşünülmeyeceğinden dolayı 15 Temmuz darbesi gerçekten de batılı istihbaratçıların ve analistlerin söylediği gibi bir Kemalist darbedir diye düşünmek gerekiyor. Tartışmanın bir tarafı bu. Ve bu iddia sadece Cem Küçük'ün iddiası olarak da kalmadı. Bugün Rasim Ozan Kütahyalı çok ilginç bir yazı yazdı. Bu yazıda Rasim Ozan Kütahyalı aslında bir strateji olarak 15 Temmuz'un cemaate yıkıldığını itiraf etti. Ve bunun arkasında eski darbecilerin olduğunu, Kemalistlerin olduğunu belirtti. Bu yazıların ayrıntılarını Yeni Yön sitesinden okuyabilirsiniz. Bu da ilginçti. Rasim Ozan Kütahyalı'nın veya Cem Küçük'ün bunları söylemesi önemli değil. Asıl bunların nerede söylendiği önemli. Bu bilgilerin her ikisi de Erdoğan'ın damadının doğrudan Erdoğan'ın gazetesi Sabah gazetesinde yayınlanmış olması kendi başına değerli ve anlamlı. Bunu bir kenara koyalım. Bunun ötesinde yine adı sarayın tetikçisine çıkan Nagihan Alçı da bugün bir yazı yazdı. Nagihan Alçı da orduda bir Kemalist kalkışmanın hazırlığının olduğunu işaret etti. Özellikle Batı illerinde türban yasağının kalkmasından dolayı Kemalist subayların hareketlendiğini belirten bir yazı yazdı. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde aslında bunun bir sarayın görüşü olduğunu görmek için saf olmak gerekir. Görmemek için saf olmak gerekir. Dolayısıyla bir ayrıca bu üç yazarın da Ahmet Davutoğlu'nun başını yiyen Pelikan çetesine yakın çete yazarları olarak bilindiğini not edelim burada. Bütün bu gelişmelerine paralel olarak dikkatimizi çeken bir konu daha var. Erdoğan yurt dışı gezilerinde istisnasız olarak adeta il başkanı gibi, çanta taşıyıcısı gibi Genelkurmay Başkanı'nın yanında taşıyor. Örneğin bugün Pakistan'a gittiler. Ekonomik işbirliği konusu konuşulacaktı. Erdoğan Genelkurmay Başkanı'nı yanında götürdü. Daha önce Umre'ye götürmüştü. Erdoğan bir il başkanı muamelesi yaptığı Hulusi Akar'ı neden hep yurt dışı gezilerinde yanında götürüyor sorusu gündeme geliyor. Acaba Erdoğan da gerçekten bir darbe ihtimalinden mi korkuyor? Referanduma karşı kadar bir darbe ihtimalinden korkup her ihtimale karşı birileri Genelkurmay'ı ele geçirirse meşru Lider olarak Genelkurmay Başkanı'nın yurt dışından darbecilere karşı emir vermesini mi istiyor? Bunun için mi yanında taşıyor? Bu doğrusu merak konusu. Pekala, bütün bunlarla ne yapılmaya çalışılıyor? Bu bir referandum stratejisi mi? Söylenildiği gibi evetçi oyların saflarının sıklaştırılması mı? Sadece bundan ibaret mi veya? Ben bunun bundan ibaret olduğunu düşünmüyorum. Daha önce referandumdan evet çıktığında Türkiye konulu birkaç yazı yazdım biliyorsunuz Yeni Yön'de. Bilmeyenler gidip o yazılara bakabilirler. Bu haberler aslında ordudan Kemalist subayların tasfiyesinin hazırlanması için altyapı yapılan haberler. Hatırlayın, 15 Temmuz kumpasından önce de orduda cemaatçilerin olduğuna dair yine bu saray çetesi tarafından yapılan haberler vardı. Arkasından 15 Temmuz geldi, listeler hazırlanmıştı. 15 Temmuz'un ertesinde binlerce insan işinden oldu. İşte bu haberler ordudaki Kemalist subayların muhtemelen referandumdan sonra temizleneceğine dair ilk işaretler olarak okunmalı. Bundan sonra orduda özellikle de Hande Fırat'ın bu haberiyle ilişkilendirilerek, cuntacı denilerek yeni bir dalga başlatılarak Kemalist subayların tasfiyesi gündeme gelecektir. 2017'yi, muhtemelen 2018'in ilk dönemini bunlarla geçireceğiz demektir. Bu haberler onun işareti. Bunu böyle okumakta fayda var. Bundan sonra da bu haberleri yakından izleyelim. Bu haberlerin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hep AKP böyle çalıştı. Bu yöntemlerle önce kamuoyunu, özellikle de kendi tabanını ikna edip ondan sonra operasyonlara başladı. Bu haberlerin operasyon haberleri olduğunu görmek gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Bunu özellikle yakından izlemek gerekiyor. Çünkü AKP'nin özellikle kendi ordusunu kurmak, halife ordusunu kurmak için Kemalist subayları temizlemesi gerektiğini düşündüğümüzde bu temizlik hareketinin, ordudan tasfiye hareketinin çok uzun sürmeyeceğini düşünebiliriz. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yeni Yön'e destekleriniz için her zaman olduğu gibi çok teşekkürler. YouTube kanalımızı da abone olarak takip ederseniz bundan sonra da videolarımızı doğrudan ulaşabilirsiniz. Çok çok teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.